Şimdi sizlerle bir arınma seansı yapacağım. Elimdeki sarkaçla atalarımızdan bize aktarılan hastalık enerjisinin temizlenip arınmasına niyet edeceğiz. Ve bundan sonra bu videoyu izleyenler de aynı şekilde niyet ederek e, bu şifa seansından faydalanabilirler. Bundan sonra izleyecek olan herkese aynı şekilde, aynı etkide olmasına niyet ediyorum. Atalarından aktarılan kalıtımsal hastalık enerjisinden temizlenmelerine, arınmalarına niyet ediyorum. Şimdi arkadaşlar niyetimizi alalım. Sevgili Allah'ım, bugün burada olan ve bundan sonra bu videoyu izleyecek olan tüm canlarımın atalarından gelen kalıtımsal hastalık enerjisinin temizlenmesine, arınmasına, şifalanmasını rica ediyorum senden Yüce Rabbim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Lütfen atalarımızdan bize aktarılan kalıtımsal hastalıklardan, hastalık enerjilerinden bizleri temizleyip arındır, temizleyip arındır, temizleyip arındır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saat yönünde dönmeye başladı. Muhteşem bir enerji. Bedeninizden, ruhunuzdan, kalbinizden, size ait olmayan, atalarınızdan size aktarılan kalıtımsal tüm hastalık enerjileri temizlenip arınsın, temizlenip arınsın, temizlenip arınsın. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Boşalan tüm yerlere koşulsuz, Yaradan'ın koşulsuz saf sevgisi, bolluğu, bereketi, huzuru, sağlığı yüklensin lütfen.
Boşalan tüm yerlere koşulsuz saf sevgiyi, şifa enerjisini, bolluğu, bereketi, huzuru ve sağlığı yüklüyorum. Yüklüyorum, yüklüyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hızlanmaya başladı arkadaşlar, görüyor musunuz? Muhteşem bir şey. Jean Adrienne'ın Spiritual Dowsing eğitimiyle bu çalışmayı herkes yapabilir. Elimizde Jean Adrienne'a ait dosyalar var. Sarkacımızı uyumlayarak, kendimize uyumlayarak dosyaları sırayla kendimize, etrafımıza, ailemize uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir arınma sistemi. Bu eğitimi almanızı ve kendinize uygulamanızı, ailenize uygulamanızı, çevrenize uygulamanızı tavsiye ederim. Muhteşem bir şekilde Jean Adrienne'ın hazırladığı ışık enerjisiyle hazırladığı bir sistem bu. Muhteşem. Elimizde dosyalarımız var böyle kitapçık halinde. Bu dosyalardan istediğimiz şekilde hayatımızda birçok şeyleri dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Bak hala dönüyor. Herkese hitap ediyor bu şu anda. Bu videoyu izleyecek olan herkese hitap etmesini, herkesin atalarından aktarılan hastalık enerjilerinden temizlenmesine, arınmasına ve şifalanmasına niyet ettik ve Yaradan'dan rica ettik. Bak, Kedimiz de geldi. Kedimiz biliyorsunuz, kediler şifacıdır. Ve zıpladı geldi. Enerji muhteşem. Harika. Harika, muhteşem. Sarkacımızla arkadaşlar, atalarımızdan gelmiş olumsuz çekim kalıpları, ahlar, lanetler, beddualar, her ne varsa bununla temizleyip arındırabiliyoruz. Anne karnımızdan bize aktarılan negatif enerjiler varsa onları temizleyip arındırabiliyoruz. Tek tek sorarak temizleme, şifalandırma seansları yapabiliyoruz. Temizleme yaparken böyle saat yönünde dönüyor. Evet, hayırlarda evet de öne doğru, hayır da sola doğru dönüyor, gidip geliyor. Bunu da seans sonunda gösterebilirim. Şu an temizleme işlemimiz devam ediyor. Hastalık enerjilerimizden temizleniyoruz, arınıyoruz, şifalanıyoruz. Boşalan tüm yerlere Yaradan'ın, Yüce Rabbimin koşulsuz saf sevgisini, bolluğunu, bereketini, huzurunu ve sağlığını yüklüyoruz. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Muhteşem, harika. Bak, gittikçe nasıl hızlanıyor, muhteşem bir şekilde enerji akımı hızlanıyor. Çok güzel, harika. Kedimiz, kedimiz, kedimiz. Devam ediyoruz. Şimdi tekrar komut veriyorum. Sevgili Allah'ım, Yaradanım, atalarımızdan bize aktarılan tüm kalıtsal hastalıkların, hastalık enerjilerinin bedenimizden, ruhumuzdan, kalbimizden temizlenip arınmasına niyet ediyorum ve bu çalışmayı izleyen herkesin niyetlerinin kabul olmasını ve atalarından aktarılan tüm hastalık enerjilerinden temizlenip arınmasına niyet ediyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Boşalan yerlere koşulsuz, Yaradan'ın koşulsuz saf sevgisini, bolluğunu, bereketini, huzurunu ve sağlığını yüklenmesini talep ediyorum. Yüklüyorum, yüklüyorum, yüklüyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şifacı kedimiz de müdahale etti çalışmamıza. Onayladı. Çok güzel, muhteşem. Muhteşem bir enerji akımı var arkadaşlar. Herhangi bir konuyla ilgili yaşadığınız bir sıkıntı, bir durum olduğunda da bununla temizleyip arındırabiliyoruz. O konuyla ilgili temizlik yapabiliyoruz. Bu eğitimi almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Numaram beş yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz kırk yedi yirmi iki numaralı telefondan ulaşabilir ve bu eğitimi alıp bu dosyalara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Dosyamız muhteşem şekilde böyle kitapçık halinde. Çok güzel dosyalarımız var. Jean Adrienne'ın böyle arınma Spiritual Dowsing dosyası var. Bundan eğitimi veriyoruz. Ve herkesin faydalanması için katkıda bulunuyoruz. Enerjisi çok hafif, çok muhteşem bir enerjisi var Jean Adrienne'ın. Harika. Ya başladığın andan itibaren hissediyorsun o enerjiyi. Çalışmaya başladığın andan itibaren.
Bir yere gideceğimiz zaman gideceğimiz yerdeki negatif enerjileri temizleyebiliyoruz. Yollarımızın açılması için çalışmalar yapabiliyoruz. Muhteşem. Duracak şimdi. Duracak. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar size sadece teyit etmek için soracağım. Ee, şimdi evet ve hayır yönünü göstermek için. Şimdi sevgili Sarkacığım, benim adım Sultan mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar öne arkaya gidiyor. Evet cevabını verdi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi farklı bir isim soracağım arkadaşlar. Ve göreceksiniz. Sevgili Sarkacığım, benim ismim Fatma mı? Gördüğünüz gibi hayır dedi. Böyle bir muhteşem bir şey. Yani sormak istediğimiz kafamızdaki soruları da bu sarkaçta sorabiliyoruz. Bize uygun olup olmadığını sorabiliyoruz. Yediğimiz sebzeleri, meyveleri bize uygun mudur, faydalı mıdır onları sorabiliyoruz arkadaşlar. Hormonlu mudur, değil midir? Bizde yüzde kaç e, hormon verir aldığımız, yediği, yiyeceğimiz şeyler? Bunları da sorabiliyoruz. Gideceğimiz bir yer varsa oraya gitmeli miyiz? Gitmemiz bizim için faydalı olur mu, olmaz mı? Onları sorabiliyoruz. Kısacası bu sarkaç bizim yol arkadaşımız oluyor. Kimseyle dertleşemediğimiz zaman onunla dertleşebiliyoruz, onunla konuşabiliyoruz. Kimseye soramadığımız soruları sarkaca sorabiliyoruz. Kimseden alamadığımız yardımları ondan alabiliyoruz. Alamadığımız bilgileri ondan alabiliyoruz. Kafamıza takılan her türlü soruyu sarkacımıza sorabiliyoruz arkadaşlar. Yani bizim yol arkadaşımız bu. Ee, bizimle bütünleşiyor. Bizimle bütünleşmesi, uyumlanması için eğitimde nasıl uyumlayacağımızı, nasıl bütünleşeceğimizi anlatıyoruz. Ee, hepinizin bundan faydalanmanızı istiyorum ve hepinize katkı olmak istiyorum. Bana ulaşırsanız her konuda Destek olacağıma inanabilirsiniz. Muhteşem bir çalışma. Hepinizin faydalanmasını istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. İzleyen herkese katkı olmasını diliyorum. Sevgiler, sevgiler, sevgiler. Hoşça kalın. Muhteşem bir çalışma. Herkesi bekliyorum bu çalışmaya.